Merhabalar değerli Bilim Genç takipçileri. Bugünkü söyleşimize hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanıyor. sekiz on dört Mart tarihlerini ise Bilim ve Teknoloji Haftası olarak kutluyoruz. Bu özel gün ve hafta vesilesiyle kadınların özellikle bilim dünyasındaki önemine dikkat çekmek amacıyla bu söyleşimizi planladık. Bugün alanında öncü ve başarılı bir bilim kadınıyla keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Nanobilim ve nanoteknoloji alanlarında önemli çalışmalarıyla iki bin yirmi dört TÜBİTAK Teşvik Ödülü'ne layık görülen Doçent Doktor İlknur Eruçar Fındıkçı hocamız bizlerle. Kendisiyle bilim yolculuğunun başlangıcından günümüzdeki araştırmalarına uzanan ilham verici serüvenini konuşacağız. İlknur hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eee, çok teşekkür ediyorum bu güzel davet için. Eee, ben de tüm kadınlarımızın bu vesileyle de Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bize davetimizi kabul ettiğiniz için hocam çok teşekkür ederiz. Söyleşimize başlarken kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ki. Eee, ben Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümü mezunuyum. Daha sonra kariyerime Koç Üniversitesi'nde Mühendislik Temel Bilimleri, eee, yüksek lisansı programını tamamladım hesaplamalı bilimler ve mühendislik alanında. Daha sonra da gene Koç Üniversitesi'nde kimya ve biyoloji mühendisliğinde doktora eğitimimi tamamladım. Eee, doktora serüvenimin bitiş aşamasında da Özyeğin Üniversitesi'nden iş teklifi alınca, eee, aslında kariyer yolculuğum o şekilde şekillendi. Özyeğin Üniversitesi'nde şu an Mühendislik Temel Bilimleri bölümünde doçent olarak görev yapıyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Merak ettiğimiz ilk soruyla ben başlamak istiyorum. Genç arkadaşlarımız için de bu önemli bir soru olacak. Eğitim hayatınız nerede başladı? Nasıl sürdürdünüz? Bölümünüzü seçme sürecinizde hangi etkenler rol oynadı?
Eee, teşekkür ediyorum tekrar. Eee, ben ilkokul birdeyken aslında hep, eee, kimyager olmak istiyordum. Hatta ilkokul öğretmenim, eee, annemi çağırarak neden, eee, kimyager olmak istiyor, ailede bir kimyager var mı diye sormuştu. Aslında ailemizde bir kimyager yoktu fakat atık malzemeler, bahçemizdeki toprak, kum, eee, bu tarz malzemelerle karışımlar hazırlamayı, deney yapmayı çok seviyordum. Bu yüzden de aslında hep kimyager olacağım şeklinde bir, eee, motivasyonum vardı. Lise yıllarımda da o zaman Oktay Sinanoğlu, Türkiye'nin en genç profesörü, kimyageri olarak, eee, oldukça, eee, kitapları da çıkmıştı ve popülerdi. Eee, ondan da ilham aldığımı düşünebiliriz aslında o dönem ve ben, eee, Yıldız Teknik Üniversitesi'den Kimya Mühendisliği bölümünden böylece aslında o serüvenin devamı olarak mezun olmuş oldum. Daha sonra da mühendisliğe yöneldim diyebiliriz aslında.
Teşekkür ederiz hocam. Peki şu anda hangi alanlarda çalışmalarınızı yapıyorsunuz? Bu alanlara yönelmenizde etkili olan faktörler nelerdi?
Eee, şu an ben aslında yüksek lisans, eee, dönemimde Koç Üniversitesi'nde pro sevgili hocam Profesör Doktor Seda Keskin Avcı ile çalıştım. O dönemde malzeme, yeni popüler bir malzeme grubu vardı. Metal organik yapılar bu malzemelerin isimleri. Bu malzemeler aslında çok ünlü malzemeler. Hatta bir gramının bir futbol sahasının yüzey alanına eşit olmasıyla, eee, o kadar çok bir alana sahip olmasıyla biliniyorlar. Bu malzemelerde biz gaz depolayabiliyoruz, gaz ayrımı yapabiliyoruz. Bugün gaz depolama deyince herhangi bir gazı düşünebilirsiniz. Karbondioksit olabilir, doğal gaz olabilir, eee, hidrojen olabilir ve aynı zamanda da biyomedikal, eee, çalışma performanslarına bakıyoruz. İlaç depolama olabilir, ilaç salımı olabilir. Aslında yönelmem malzeme odaklı oldu. Malzemelerin, eee, keşfi, hayatımıza entegrasyonu çok önemli biliyorsunuz. Eee, ben de, eee, bu M O F dediğimiz bu malzeme grubuna aslında yüksek lisans ve doktora dönemim boyunca yöneldim diyebilirim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizim için ben bilmiyordum açıkçası Seda hocamızla birlikte çalıştığınızı. Bilim ve Teknik dergimizde de Seda hocamızla bir söyleşi yaptık. Buradan da değerli <laughs> takipçilerimize böyle onu da belirtmek isterim.
Harika.
Peki hocam, bilim kariyerinizde sizin için dönüm noktası diyebileceğiniz olaylar nelerdi? Ya da e, farklı etkenler oldu mu? Benim için bu dönüm noktası dediğiniz.
E evet, oldu kesinlikle. Ben, eee, doktoramı hesaplamalı bilimler, yani hesaplamalı kimya çalışmaları üzerine yaptım. Fakat Özyeğin Üniversitesi'ne başladıktan sonra, eee, ilk senemin, eee, yaz döneminde Cambridge Üniversitesi'ne gittim. Orada, eee, sevgili çalışma arkadaşım Doktor Tom Bennett'in laboratuvarında ilk defa, eee, çalıştığım malzemelerin deneysel çalışmalarını da görme fırsatım oldu. Bu benim kariyerimde bence bir dönüm noktasıydı. Çünkü ben hep aynı zamanda da mutfak kısmını merak ediyordum. Hesapladığım çalışmaları, hesaplama hesapladığımız, kullandığımız teorilerin uygulandığını, ürüne dönüştüğünü görmek beni çok heyecanlandırmıştı. Ben de, eee, oradan geldikten sonra kendi laboratuvarımı Özyeğin Üniversitesi'nde kurdum ve bu benim için gerçekten kariyerimin, eee, dönüm noktasıydı. Çünkü şu an hem hesaplamalı hem de deneysel bir araştırma ekibim var ve bu şekilde de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Eee, gerçekten bu benim için bir dönüm noktasıydı.
Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, üniversite yıllarınız nasıl geçti? Üniversite yıllarına dönecek olursak, orada karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Bu zorluklarla nasıl başa çıktınız?
Eee, Yıldız Teknik Üniversitesi, şu an ekranda gördüğünüz benim Yıldız Teknik Üniversitesi'nden arkadaşlarım. O zaman Davutpaşa Kampüsü çok yeniydi. Yeni Kimya Metalurji Fakültesi yeni açılmıştı. Ben aslında o yıllarda da akademisyen olmak istiyordum. Eee, sevgili hocam, eee, şu an emekli Profesör Doktor Sabriye Pişkin'in bor laboratuvarında asistan öğrenciydim. Hatta şu anda orada, eee, Kimya Mühendisliği Bölüm Başkanı, eee, Profesör Doktor Aysel Figen Kantürk de benim danışman hocamdı, danışmanlığımı yapıyordu. Onların izinden gitmeye çok heveslenmiştim o dönem. Aslında, eee, üniversitede okurken bu tarz araştırma projelerine katılmak, eee, çok keyifli oluyor. Öğrencilerimize, genç arkadaşlarıma tavsiye edebilirim bunu ve ben o süreçte stajlar da yaptım. Hem a araştırma stajları hem de, eee, işletme stajları, laboratuvar stajlarında bulundum. Ama üniversite yıllarımda, boş zamanlarımda bor laboratuvarına gidip aslında hocamızın araştırma konularına destek sağlamayı amaçlıyordum ve o şekilde bir çalışma serüvenim vardı. Onun dışında da arkadaşlarım, çok sevdiğim arkadaşlarımla birlikte, eee, zaman geçirmeyi de çok seviyordum açıkçası.
Teşekkür ederiz hocam. Aslında bahsettiğiniz çocukluğunuzda böyle kimyaya merakınız vardı. Ama böyle hiç kafanızdan farklı bir kariyer düşüncesi geçti mi bu alan dışında da?
Eee, a şaşırtıcı şekilde geçmedi çünkü ben t üniversite tercihlerimi de sadece kimya ve kimya mühendisliği yazmıştım. O yüzden ve ailemde de hiçbir ne kimyacı ne de kimya mühendisi var aslında. Ya eee, bunu da söyleyebilirim. Eee, ama, eee, tamamen o şekilde aslında bir yönelmem oldu. Bu yüzden stajlarımda da i iş hayatındansa akademik, eee, hayatın benim mizacıma daha uygun olduğunu düşünmüştüm. O yüzden hiç akademik kariyer dışında bir tercihim olmadı açıkçası.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, peki bu akademik çalışmalar dışında yer aldığınız sosyal veya kültürel faaliyetler oldu mu öğrencilik döneminizde, lisans döneminizde? Ee, öğrenci kulüpleri olabilir, sosyal sorumluluk projeleri olabilir.
Eee, ben, eee, ahşap rölyef bilip bilmiyorum, eee, b- belki izleyicilerimiz biliyorlardır. Eski Türk evleri, eee, amatör olarak, eee, eski Türk evleri yapıyordum. Ahşap rölyef çalışmalarım var. Bunun dışında edebiyatı, sanatı çok seviyorum. Eee, sanata ilgisi olan bir evde büyüdüğümü söyleyebilirim. Annem ebru sanatçısı, eee, ve edebiyatın özellikle deneme türünü, şiirleri, hatta babamla Attila İlhan'ın vefatından önce bir söyleşisine katılmıştık. Onu hatırladım şu an siz söyleyince. Eee, sanatın her dalı çok güzel ama ben kendim kişisel olarak, eee, rölyef, eee, amatörce diyebilirim, eee, rölyef çalışmalarım vardı ve hâlâ da çok seviyorum. Ahşap eski Türk evlerimizi çok, eee, seviyorum açıkçası.
Yani bilimle sosyal yaşamla dengede kaldığında belki daha etkili kararlar almanıza da destek olmuştur, değil mi hocam?
Eee, bence bir bütün olarak, eee, değerlendiriyorum. Bazen okuduğunuz bir kitap, bazen, eee, izlediğiniz bir film, herhangi gördüğünüz bir resim, eee, ilkokuldayken resim sergilerine arkadaşlarımızla gidiyorduk. Yani sanatla iç içe büyümek ve sanatı bilime entegre etmek bence çok kıymetli. Çünkü esinlenebiliyorsunuz. Orada gördüğünüz, eee, örneğin bir ebrudaki boyaların dağılması, ben şu an çalıştığımız malzemeleri amorf dediğimiz, eee, kristalden, eee, dağılmış bir malzeme grubu düşünebilirsiniz. O şekilde belki anlatabilirim. Oradaki o atomların, bağların dağılmasını sanki ebrudaki boyaların dağılması gibi görebilip o şekilde bir figür hazırlayabiliyorum, bir şekil çizebiliyorum. Eee, bence sanatla bilimin iç içe olması size başka bir perspektif kazandırıyor. O yüzden, eee, keşke hep sanat, edebiyat, eee, bilim iç içe olsa diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. E, peki hocam, üniversite yıllarınızdan bugüne ise en çok katkı sağlayan kazanımınız ne oldu? Üniversite yıllarında şöyle bir şey oldu ve o bana en çok katkı sağlayan olay dediğiniz bir şey var mı? Ya da bir durum?
Eee, üniversitedeyken bir dönem Erasmus programından yararlanmıştım ve Almanya'ya gitmiştim. Orada bitirme tezimi Almanya'da tamamladım. Çok zorlandığımı hatırlıyorum, Almancaydı tüm dersler ama yılmamayı, mücadele etmeyi, eee, başarısız olsak da devam etmeyi ben üniversite yıllarımda öğrendim. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olmayı. Eee, bu yüzden çok üniversite yıllarım çok kıymetli. Geriye dönüp baktığımda hâlâ arkadaşlarımla görüşüyorum. Çok sevdiğim bir ekibimiz var. Eee, üniversite yıllarımız gerçekten, eee, çok önemli ve kıymetli olarak nitelendiriyorum. Sorumluluk sahibi olmayı, okumayı, okuma sevgisini, tabii ki daha küçük yaşta kazanılıyor ama üniversitedeyken de o bilim heyecanı, eee, bence kazanılıyor.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Peki bilimsel çalışmalarınız arasına, arasında sizi en çok heyecanlandıran veya gururlandıran bir anınız veya çalışmanızdan da bahsedebilir misiniz şu ana dönecek olursak?
Evet, size demin bahsettiğim gibi laboratuvarımı ilk kurduğum zaman çok heyecanlanmıştım ama asıl heyecanımı ilk malzememi sentezleyip bunca senedir hesaplamalı olarak modellediğim malzemeleri ilk kez elime aldığımda, eee, demin bir, eee, fotoğraf göstermiştiniz. O aslında o anı da, eee, belki sembolize edebilir. Malzemeleri elimde tuttuğum zaman çok çok heyecanlandım. Gururlandığım an ise, eee, öğrencilerim, yetiştirdiğim öğrencilerim, ekibimdeki öğrencilerim bir başarı kazandıklarında ya da onların kariyer yolculuklarında ilerlediklerini gördüğüm zaman çok gururlanıyorum. Bu benim için, eee, anlatılamaz bir mutluluk sebebi aslında. He onların başarıları, onların hayatlarındaki mücadeleleri, hele birlikte yaptığımız yayınlardan sonra aldık yüzlerinin gülmesi beni çok çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, peki gelecekte e, yeni çalışmalarınız hangi doğrultuda olacak? O konu, bu alandaki bilimsel hedefleriniz neler?
Şimdi bu ürettiğimiz malzemeleri ilk hedefim ve beni en çok heyecanlandıran projem, eee, hemodiyaliz projem aslında. Burada ne yapıyoruz derseniz, eee, aslında diyaliz hastaları, eee, böbrek yetmezliği olan hastalar biliyorsunuz ki diyaliz merkezlerine gidiyorlar. Burada hemodiyaliz dediğimiz bir işleme maruz kalıyorlar. Yani aslında kanları alınıyor ve bir, eee, membran yardımıyla temizlenerek makine içerisindeki hastalara geri veriliyor. Eee, bizler de bu sistem çok hastalar için eziyetli bir sistem, eziyetli bir süreç daha doğrusu. Eee, haftada üç dört gün gidiyorlar, eee, bu s-, bu tedaviyi alıyorlar. Özellikle yaşlı hastalar çok zor durumda kalıyor. Bizler de geliştireceğimiz malzeme teknolojisiyle hemodiyaliz sistemlerinin alternatifi ya da minyatür bir sistem olabilir belki, daha etkili ayrım yapabilecek bir malzeme keşfetmeyi, e, hedefliyoruz. Şu an ürettiğimiz malzemeleri daha denemeye başlamadık ama bu çalışmalara başlayacağız ve bu beni çok çok heyecanlandırıyor. E, şu an üzerinde, e, titizlikle çalıştığım, e, bu projem var. Onun dışında pek çok araştırma ekibine dahil oldum. Hem, e, uluslararası hem de, e, aslında ulusal birçok, e, hoca arkadaşımla çalışıyorum, birçok akademisyenle çalışıyorum. Hele kendi ürettiğim ya da kendi he-, hesapladığım malzemelerin başka bir alanda kullanıldığını görmek beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Gene bu şekilde başka gruplara da dahil olarak, dahil olduğumuz daha doğrusu. Mesela bir projemizde Alzheimer'ın, e, tedavisine yönelik bir Sırp ekip arkadaşımla çalışıyorum. Orada onlar ilaç molekülleri, ilaç ajanları, e, keşfetmeyi ve sentezlemeyi amaçladılar. Ben de o çalışmada örneğin hesaplamalı olarak modellemesini yapıyorum ve yapacağım. Bu şu an, e, yakın zamandaki bu iki projeden bahsedebilirim aslında.
Hocam dinlerken beni de çok heyecanlandırdı. Umarım güzel gelişmeleri tekrar sizden dinleme fırsatımız olur.
Ee, peki hocam, e, şimdi topluma aslında bilimin toplumla her zaman bağı var. Yaptığınız tüm çalışmalar aslında toplum faydasını da gözetiyor. E, siz e, akademik çalışmaların topluma etkisini nasıl yorumluyorsunuz? Bu bilimle toplum arasındaki bağ kurmanın önemi ya da o süreci nasıl tanımlıyorsunuz?
Eee, bu noktada bu çok güzel bir soru. Bu noktada çok daha fazla emek vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Eee, toplumla akademiyi aslında daha birleştirecek ve, eee, birbirimizle aynı dili konuşabileceğimiz platformların, sizin şu anki çabanız çok çok takdire şayan gerçekten ve, eee, topluma, eee, toplumla birlikte bu konuya çok daha fazla emek vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Hem yeni nesil genç akademisyenlerin yetiştirilmesi, onların teşvik edilmesi öğrencilerimizin, bilime olan merakın uyandırılması, bu noktada şu an, eee, ülkece bence çok daha fazla emek, eee, vermeliyiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam. Bir iki soru var canlıyayın esnasında gelen. Ben onları size sormak isterim.
Tabii ki.
Bir arkadaşımız şöyle sormuş. Nanoteknoloji günlük hayatımızı nasıl değiştirecek demiş.
Evet. Çok, çok güzel bir soru. Aslında birkaç tane araştırma projesiyle bunu örneklendirmeye çalıştım. Eee, nanoteknoloji, Cansu Aydın galiba sormuş. Çok teşekkürler.
Evet.
Eee, şöyle, eee, a birçok alanda nanoteknoloji aslında şu an hayatımıza girdi ve girecek. Örneğin yeni geliştirilen aşılar ya da farklı elektronik uygulamalar, biyoteknolojinin birçok dalı, eee, günlük hayatımızda bizim hem, eee, hayatımızı belki kolaylaştıracak, belki zorlaştırabilir de. Ora orası ayrı bir tartışma konusu olabilir ama etkisini pek çok alanda aslında görebileceğiz. Eee, otomatik sistemler biliyorsunuz şu an yapay zekâ, eee, çok, eee, popüler ve birçok alanda kullanıyoruz. Hayatımızı kolaylaştırmasına yönelik olmasını bekliyoruz, eee, sevgili Cansu. Ama elbette, eee, zorlaştırdığı dönemler ve zamanlar da elbette olacaktır ama sağlık alanında özellikle, eee, teknoloji alanında, eee, nano malzemelerin, eee, yaşam kalitesini arttırmada da yardımcı olacağını öngörebiliriz.
Bir soru daha görüyorum ben ekranda. Ee, Muhammed isimli izleyicimiz sormuş. Isıya dayanıklı bir zırh projem var. Projemi daha da geliştirmek istiyorum. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Nerelere başvurmam gerekir? Mezun öğrenciymiş.
Eee, s ıh, sevgili Muhammed, şöyle söyleyebilirim. Aslında, eee, mesela yatırımcı olmak istiyorsan TÜBİTAK İ K programını şiddetle tavsiye edebilirim sana. Yüksek lisans ve doktoraya seni yönlendirmek tabii ki çok isteriz. Eee, akademik çalışmalarını orada devam et ama dediğim gibi akademik mi devam etmek istiyorsun yoksa işin ticari boyutuna mı yönelmek istiyorsun? Öncelikle bu kararı belki, eee, verebilirsin. Ona göre de başvurabileceğin farklı programlar var. Eee, bize e-mail atabilirsin. Gene her zaman, eee, elimizden geldiğince destek olmaya çalışabiliriz. Ama bu tarz projelerde destek alabileceğin TÜBİTAK çağrıları da var. Eee, TÜBİTAK o noktada, eee, bilim insanlarını, sadece akademisyen olmak zorunda değiliz, destekliyor. Sana uyan bir programa başvurarak belki başlamanı önerebilirim.
Teşekkürler adam. Hocam siz cevaplarken başka bir soru daha geldi. E, nanobilim ve nanoteknoloji alanındaki en büyük hayaliniz nedir? Ne tür bir çalışma hayata geçirilirse bunu insanlık için önemli bir gelişme olarak görürsünüz diye sormuş Mehmet isimli izleyicimiz.
Teşekkür ediyorum sevgili Mehmet. Ben kendi hayalimi anlatacağım. Hani, herkesin hayali elbette farklıdır ve tüm genç arkadaşlarıma da hayallerinden vazgeçmemesini öneriyorum bu noktada. Hiç yılmasınlar, kendi inandıkları, kendi hayalleri doğrultusunda ilerlesinler. Benim hep hayalim, eee, insana dokunan, ülkemize faydalı olabilecek işlerde yer almak. Bunu umarım ki başarabiliriz. Ben kendi adıma hemodiyaliz, bahsettiğim hemodiyaliz projemi hayata geçirmeyi çok arzuluyorum. Umarım başarabilirim ama bu benim hayalim. Eee, ben biyoteknoloji alanında, eee, özellikle nano malzemelerin uyarlanmasını, kullanılmasını, birçok hastalığın tedavi edildiğini gördüğümüz günleri hayal ediyorum. Örneğin bugün, eee, birçok yakınımızı kanserden kaybediyoruz. Alzheimer'la, eee, baş etmeye, sevdiklerimizi bu tarz hastalıklarla sınanmasını görüyoruz aslında. Eee, ben biyoteknolojinin çok ilerlediğini ve hayat kalitemizi çok arttırdığını ve gerçekten, eee, birçok hastalığın tedavisinin olduğu bir, eee, hayat arzuluyorum, eee, diyebilirim. Bu benim hayalim tabii ki Muhammed. S eee, Mehmet galiba, çok özür diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Mehmet, şimdi gördüm.
Biraz bahsettiniz ama ben son olarak e, size bir soru sormak istiyorum. Artık bu son sorumuz. Genç akademisyenlere ve bilime ilgi, ilgi duyan öğrencilere vermek istediğiniz önemli tavsiyeler nelerdir? Onları tekrar belki toparlayabiliriz.
Evet, te tekrar çok teşekkür ediyorum. Şöyle, ben bunu ikiye ayırarak cevaplayacağım. Eee, ilkokul, ortaokul, belki lise dönemindeki arkadaşlarımız için her zaman bir hayalinizin olmasını ve o hayal doğrultusunda, eee, ilerlemenizi çok çok tavsiye ediyorum. Bir de ben kitap okuma alışkanlığımı ve kitap sevgimi ilkokul, eee, yıllarımda kazandım. O yüzden her zaman hayatımızda kitap olsun, sanat olsun, edebiyat olsun, kendinizi s bunlarla beslemenin beslemenizi çok nacizane tavsiye edebilirim. Çok iyi geleceğini düşünüyorum size ve hayallerinizden lütfen vazgeçmeyin. Bir de kendinizi tanımanızı tavsiye ediyorum. Neye ilgim var, neye yeteneğim var, ne yapabilirim, hangi doğrultuda ilerleyebilirim? Bu bence bizi bir sıfır öne geçiriyor. İç kişinin ilgisi olan alanda eğitim alması, o doğrultuda ilerlemesi bence çok kıymetli.
Eee, bunun dışında akademik kariyer yapan arkadaşlarıma da yüksek lisans olur, doktora olur, bu süreçler çok zor. Sizi, eee, sevgiyle kucaklıyorum, eee, anlıyorum zorluklarınızı, yaşadığınız sıkıntıları. Eee, özellikle doktora süreci insan hayatında çok zorlu bir dönem. Çünkü bazen araştırma projelerimiz istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Eee, hiçbir zaman vazgeçmemelerini, devam etmelerini önerebilirim. Bazen bir kapı açılmayabilir fakat o başka bir yolculuğun da, eee, başlangıcı olabilir. Bu nedenle özellikle akademik kariyer düşünen, akademik yolculukta olan arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma da vazgeçmemelerini, eee, azimle çalışarak her zaman devam etmelerini tavsiye ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz bu anlamlı etkinlikle, etkinlikte bizimle olduğunuz için, kendi bilim serüveninizi bizimle paylaştığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Eee, soruları da görüyorum. Bana ulaşmak isteyen, eee, sevgili arkadaşlar e-mail atabilirler Özyeğin Üniversitesi adresime. Eee, dönmeye çalışacağım diyerekten, eee, yayını belki kapatabiliriz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve başarı dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok selamlar, sevgiler.